Dersin. Şimdi çalsan kapıyı, haydi gidiyoruz desen, öylesine neresi olduğunu bilmeden, gelir miyim dersin? Şöyle bir Kasım sabahında, bir sabahın esselatında, sabah ezanının ferahlığında, gel desem, gelir miyim dersin? İlk vapur bizim olsun. Konağa doğru ayrılırken sular, bize eşlik eder martılar. Bir simitle bir çaya kanar mıyım dersin? İşte saat kulesi, aşıkların uğrak adresi. Saat kaç diye hiç bakmaz İzmirli. Bir zamanına, bir anına, belki de gelip kapımı çalacağına hiç inanır mıyım dersin?